Bayanlar işte şu da olmuyor, beyimden ayrıldım, yardıma ihtiyacım vardır. Gençler, işte yirmi dört yaşındayım, işim yok, mağdur durumda yardım edilmesi. Öylesine korkunç bir müracaat var ki sosyal yardımlaşma
Ama bunları edenler var işte. Yani yardım edilince bu sefer insanlar da artık tembelliğe alıştı.
tembelliğe alışıyorlar ve o kursa çok fazla, çok fazla başvuru olmayınca şöyle bir fikir de ortaya çıktı.
Evet. Edilmek zorunda da bir şekilde.
Denildi ki Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na yardım için müracaat edenleri bu kursa çağıralım.
İşte çok güzel bir düşünce.
Evet.
Onu çağıralım.
Çok mantıklı bir düşünce.
Maalesef onların hepsine bir bahane buldu. Kimisi belim ağrıyor dedi, kimisi başım ağrıyor dedi.
İşte evet.
Yani dolayısıyla o kursta başarılı olamadık. Ve var.
Üstelik ücretliydi benim bildiğim, bildiğim kadarıyla.
Tabii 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 aşağı yukarı üç yüz milyon liraya yakın e, ücret alacaklardı.
Günlük yevmiye vereceklerdi.
Yemekleri verilecekti, servisleri verilecekti. Maalesef katılım olmadı. Yani on beş on altı kişi kaldı ve Vali Bey orada çok mahcup olduk.
Evet.
O zaman işsizlik yok yani Yenice'de.
Efendim?
İşsizlik yok yani o
İşsizlik var da
İşsizlik bu anlamda var. Yani Türkiye'de de, Türkiye'de şimdi açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki işte beş milyon, yedi milyon işsiz falan ama Türkiye'deki gerçek işsiz sayısı şu anda on altı, belki de yirmi milyondan az değil. Ama bu şekilde işsiz var. Yani şimdi bir kanalizasyon yapımına gitmiyor. Yani onu iş olarak görmüyor vatandaş. O şekilde yani eğitim sistemimizdeki e, yanlışlıktan kaynaklanan bir durum bu. Onu ya ben diyor lise bitirdim diyor. Ben şimdi orada kanalizasyon temizler miyim diyor. Yani böyle bir mantıkla bu gelişiyor. Ama şu var. Yenice'den kalkıp İstanbul'a giden bir genç, Yenice'den kalkıp İstanbul'a giden bir genç, İstanbul'daki bulduğu işte öylesine zor, öylesine e, olumsuz şartlarda çalışıyor ki, öylesine olumsuz şartlarda çalışıyor ki, çalıştığı işten de memnun değil, yaşamından da e, memnun değil, mutlu değil ama dönemiyor geriye.
gurur.
Gurur meselesi. Dönemiyor geriye ve orada o kötü şartlarda çalışıyor. O kötü şartlarda çalıştığının onda birini, biraz önce bahsettiğimiz şu sandalye sektöründe çalışarak geçinmiş olsa çok daha mutlu olur. Çok daha başarılı olur. Ama giden o anlamda gelmiyor. Yoksa işlerin iyi olduğundan falan değil. Ben gözümle gördüm bunları. Yani şimdi İstanbul gibi bir yerde altı yüz milyon liraya geçinmek, altı yüz milyon liraya geçinmek
Mümkün.
mümkünat.
çok mümkün değil.
Hayır.
Gel üç yüze Yenice'de daha rahat olur.
Burada dediğimiz gibi, burada dediğimiz gibi sosyal güvencesi olmayan işleri bulmak mümkün. Belki insanların haklı tarafı da var.
Alınan ücretten ziyade sosyal güvenlik ön plana çıkıyor. Şimdi özel işlerde sosyal güvenlik çok fazla sağlanmıyor. Özel, özel sektöre halen insanımız güvenmiyor. En kötü bir devlet işi en iyi özel sektör işinden iyi gözüküyor bizim bu bölgemizde.
Evet. Başkanım, e, Özel Mahallesi, o Özal Mahallesi yine büyük bir mahalle haline geldi. Evet, burada sizin yapmış olduğunuz faaliyet çalışmalarınızla ilgili göz attığımızda da e, birçok yenilik de yapıyorsunuz. Burada e, bizim de gittiğimiz zaman da e, yağmurun çok yağdığı zaman e, drenajlarında olduğu ve burada bir e, çamur yığını haline geldiğini ifade ediyorlardı. Burada herhangi bir çalışma yapıldı mı? Bu sorun giderildi mi bu mahallede?
Şimdi Özal Mahallesi'nde e, bin tane afet konutu var.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Bağbaşı köyünde meydana gelen toprak kaymasından sonra devlet orada yaşayan yüz kırk dokuz pardon üç yüz altmış vatandaşımızı Özal Mahallesi'ne yerleştirmek için yer seçimi yaptı. Oranın daha önceki adı Karalık denilen bir mevkiydi. İşte yetmiş dokuzda oldu, seksende yer belirlendi, on iki Eylül devreye girdi falan derken biraz iş uzadı. Ama bin dokuz yüz seksen beş yılında üç yüz altmış yurttaşımızın daireleri yapıldı. yüz kırk dokuz tanesi, yüz kırk dokuz tanesi yer sahibi ve daire sahibi yapılmadığı için dava açtı. Daha sonra o yüz kırk dokuzda kazandı. Sonuçta ne oluyor? dört yüz altmış, kırk dokuzda beş yüz civarındaki vatandaşımız yerleşmiş oldu.
beş yüz dokuz, beş yüz on.
Daha sonraki yıllarda meydana gelen afetler, işte seldi, toprak kaymasıydı, heyelandı derken onlar da getirildi ve orada bin dairelik bir afet konutları oluştu. Bu bin dairelik afet konutunun üç yüz yetmiş iki tanesi D S P M H P ANAP hükümeti döneminde belli noktaya e, getirildi. Orada kesin kabul yapılırken Bayındırlık Bakanlığı o konutları yapan firmalara ya da firmaya işi tam bitirmeden kesin kabul yaptığı için o sorun bizim sorunumuz gibi gözüküyor. Aslında bizim sorunumuz değil. Bayındırlık Bakanlığı'nın o konutları teslim alırken o işi denetlememesinden kaynaklanan ve sonuçta bizim başımıza kalmış bir sorun. Bizim bunu teknik imkanlarımızla yapmamız biraz zor. Bu bağlamda, bu hemen seçimden sonra olmuştu o büyük su tıkanması falan. Bu bağlamda biz bir çalışma yaptık. Öğrendik ki bu bizim kusurumuz değil. Ama orası da belediye sınırları içerisinde olduğu için bizim sorunumuz gibi gözüküyor. Hayır, bizim sorunumuz. Yani çözmek belediye sınırlarında olduğu için bizim sorunumuz. Ama bizden kaynaklanmayan bir sorun. Oraya bir proje yaptık.
üç yüz elli sekiz milyar liralık bir proje yaptık. Bayındırlık Bakanlığı kesin kabul yaptığı işe daha sonradan bu şekilde bir e, ödenek çıkaramazmış. Bunu aşmanın yolunu şöyle bulduk. E, siz de belediye olarak bir proje yapın. Bu projeyi bakanlığa gönderelim. Ödenek size gelsin, bizim denetimimizde yapın. Olur mu? Olur. Güzel bir proje yaptık. Bakanlığa gönderdik. Bakanlık projemizi çok beğendi. Hatta bunu ben belki defalarca da söylemişimdir. Bir Almanya'ya gitmiştik. Vekillerimizle beraber, belediye başkanlarımızla beraber. Orada bu konu açıldı. Ben bu konuyu anlattım orada, arz ettim. Ee, sayın vekillerimiz, o günkü vekillerimiz bize bu konuda yardımcı olacağını, olacaklarını, proje bedelini çıkaracaklarını söylemişlerdi. Maalesef o projemiz halen çıkmadı. üç yüz elli sekiz milyarlık bir projemiz vardı. E, tabii oradaki tıkanıklığı biz zaman zaman aşmaya çalışıyoruz. Hemen gidiyoruz, yapıyoruz falan ama kalıcı bir çalışma olmuyor.
Çalışma olmuyor. Hı hı.
Evet.
Evet, e, aslında önemli.
Bu arada e, gelirlerimiz az dediniz, yeterli değil.
Tabii, buyurun.
E, buna istinaden de siz kampanyalar başlattınız. E, ilk kampanyanızda bildiğim kadarıyla işte e, itfaiye kampanyasıyla başladınız.
İtfaiye kampanyası. Evet.
Sonuçta en son kampanya neydi başkanım?
Bir cenaze nakil aracı kampanyası açtık.
Evet. E, burada amacınıza erişebildiniz mi başkanım? Yani bu metot, yani bu metot tuttu mu sizce?
E, orada tam anlamıyla ulaşabilmiş değiliz.
Yani e,
Şimdi orada e, metodun tutmasından ziyade biz bir unutulmaya yüz tutmuş, unutulan, imeceyi bir yaşama geçirmek istedik.
evet.
Yani insanlar dayanışmanın, yardımlaşmanın e, güzelliğini yaşasınlar düşüncesiyle yapıyoruz bunları. Açtığımız kampanyalarda tamamen kampanyalarda toplanan paralarla yapmıyoruz bunu. Sonuçta belediyenin gücünü katıyoruz.
Mutlaka, mutlaka. Tabii takviyelerle.
Tabii. Şimdi en son cenaze nakil aracı kampanyası açtık. E, bu kampanyaya Karabük'ten üç beş katılım olmasına rağmen yeniden çok fazla katılım yok. E, belediye işçisi ve memuru e, katılıyor.
Evet.
Tabii Kardemir işçileri geçen bir şey yaptılar. Yani kısacası oradaki miktardan e, ziyade o duygunun yaşanmasını istiyoruz.
Evet.
O duygunun yaşanmasını istiyoruz. Unutulmasın bu gelenek. Yaşasın.
Aslında çok güzel bir gelenek.
Evet, o anlamda şey yapıyoruz.
Keşke, evet, mantıklı bir
Evet.
Peki bu bağlamda başkanım sadece halktan değil de partinizin olduğu belediyelerden, mesela İstanbul Şişli Belediyesi'nden bir yardım talebiniz oldu mu?
Şimdi belediyenin, belediyelerin nakdi yani e,
Belediye yasasında da bu açık, yardım yapabiliyorlar yani.
yapılamıyor. O yok, o uymuyor. Öyle bir talepte bulunmadık. E, ancak bazı belediyelerimiz, bazı belediyelerimiz bize araç konusunda.
Araç konusunda yardım.
Araç konusunda yardımcı. Örneğin şimdi biz göreve geldiğimizde bütün makine parkımız dökük vaziyetteydi. Belli bir enerjiyi makine parkını ayağa kaldırmak için e, harcadık. E, iki tane çöp aracımız vardı.
Bir tanesi Fatih, bir tanesi eski bir kamyondan dönüştürme, Dodge kamyondan dönüştürme bir çöp aracı. İkisi hep devamlı arızalanıyordu. Yenisini almaya gücümüz yetmediği için, hatta tamirine bile gücümüz yetmiyor. Ee, Çankaya Belediyesi çöp aracımızın bir tanesini neredeyse sıfırlandı gibi bir duruma getirdi ve